Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbolda ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün direkt maça başlıyoruz. Şöyle Arda Güler'in çıkabilme şansı olduğu paketi oynayacağız. Dün oynamıştık arkadaşlar biraz. otuz G P verdi. Şimdi de e-futbol puanı. En iyi oyuncu da oynayacağız yine. Haydi bakalım. Rakip bence yeneriz diye düşünüyorum. Spikeri kapattım arkadaşlar. Çünkü spiker yüzünden benim sesim duyulmuyordu. O yüzden böyle bir düşüncem oldu ve spikerin sesini kapattım. Haydi bakalım. Tahminim bu arada üç sıfır biz kazanacağız. Musiala. Ah be. Musiala bu arada arkadaşlar e, dün dün videodan birkaç dakika önce çıkarmıştım. Dün ben bu bilgiyi vermeyi unuttum. Mbappe indiremedi. Rodri. Messi. Messi geçemedi. Messi. Messi kaptırdı. Üç kişinin arasında. Arnold. Musiala. Musiala. Foden. Foden'dan geriye Arnold. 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 Messi. Rodri'de kaldı top. Rodri. Rodri. Güzel geçti. Messi. Messi. Rodri. Rodri, Messi. Messi. Fo Arnold. Kaptırdık topu. Olur. Böyle hatalar. Messi. Rodri Vinicius'a. Vinicius çalım. Hocam. Faul değil gerçi ya, topa müdahale. Musiala. Musiala. Musiala ver kanata. Saka. Saka dön geriye yoksa kaptırırsın sen. Saka. Saka neredesin Saka? Saka neredesin ya? Çünkü tam Sakalık pozisyondu. Rodri. Aa, şimdi Saka'yı gördük. Saka. Saka. Saka sol ayakla niye vuruyorsun işte ya? Matteo Rover diye bir oyuncudan aldık topu. Foden, Foden. Foden.
Hop, aldık topu. Foden. Foden. Geçmedi, top geçmedi. Lenormand alırsın bence. Evet. Rodri. Musiala gör kaleyi direkt. Dün de dünkü videoda da direkten dönmüştü top sanırım.
Su getir.
Foden, Foden. Olmadı. Saka güzel aldı. Vinicius. Gördüm kaleyi. Yeter artık. Yeter artık. Yeter. Az önce top direkten döndü. Şimdi az farkla dışarıda. Hadi bakalım. Güzel ilerliyoruz bence. Ve ilk yarı bitti. İlk yarının sonucu sıfır sıfır. Oyun planında dün Salah'a beleş gol attırmıştık. Bakalım bugün de atabilecek mi? Foden'ı çıkaracağım. Foden çünkü maçta pek göremedik. Rodri. Biraz bekleyelim. Hop, Mbappe. Mbappe. Gol. bir sıfır. Rahat. Rahat. Daha ikinci yarıya yeni başladık ve bu taktik iyi ya. Ben bu taktiği şeyde fark ettim. Wijnaldum diye bir futbolcu varmış. Ee, bir yıl önce keşfettim ben bunu. Direkt santrayı başlattıktan sonra ileriye doğru havadan ara pası atıyorum ve karşı karşıya kalıyor oyuncu. Oyuncu da vuruyor. Gol oluyor. Arnold geçti. Geçti rakip. Van Dijk. Vinicius. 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 Musiala. Musiala çıkar buradan Musiala. Hop. Musiala. Vur. Aa, Mbappe. Nasıl alamadın o topu acaba? Neyse, taç taç fark etmez. Hiç fark etmez. Saka, Neuer. Neuer. Vinicius, Vinicius, Musiala. Musiala, Vinicius. Vinicius, Musiala. Tiki taka yaptılar aralarında. Musiala. Messi. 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 Messi geçer misin? Geçemedi.
Ama kart. Ama kart. Sarı kart. Sarı karta da okeyiz. Kırmızı kartlık bir pozisyon olabilirdi çünkü. Tamam. Sarı kartı da tam okeyleyebilirim. Maç yeniden başladı derken Musiala kontra atak şansı. Vinicius. Vinicius Messi. Messi. Messi gör kaleyi. Mbappe bitirir. Bitirir. Bitirdi. Rahat. İkinci golünü de attı. Hem kendisinin ve takımının ikinci golü bu maç. Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Ve maç tekrar başlatıldı. Lenormand. Kaleye en geriye döndüler. Oradan pasla çıkmaya deniyorlar bence. Rodri. Mbappe'ye geçmedi. Rakip çok fazla pas yapıyor. Rodri. Rodri. Hop. Hop. Arnold. Arnold gelişine. Taç bizim. Buradan Salah'a verelim direkt. Hop. Tak. Tak. Geçersin buradan. Salah. Gör kaleyi. Of kaleci. Messi. Messi ilk defa kafa topuna çıktı. Van Dijk. Sarı kartı varmış, yoksa kayacaktım. Rodri. Rodri. Vinicius'a geçer mi o top? Geçmedi. Musiala. Muhammed Salah gelişine plase. Olmadı. Artı dört verdi hakem. Durum iki sıfır. Güzel geldiler. Direkt. Direkt. Gol. İki tane direğe çarptı top yani. Bir zahmet golü de yiyelim yani. İki kere direğe çarptı top.
Yedik olabilir. Ve maçı başlattığım an bitecektir yani. Ve maç bitti. iki bir kazandık. Tahminim tutmadı. Tahminim üç sıfırdı. iki bir yendik. Yendik mi yendik. iki bir yendik. Yeni maça başlayalım hemen. Foden'la Muhammed Salah'dan ben çok memnun değilim. Hmm, böyle başlayalım ya direkt. Hadi bakalım, inşallah bu maçı kazanırız. Az önceki maçta az önceki maçta yaptığım santra taktiğini tekrar uygulayacağım. Rodri, Mbappe. Aha. Bitir gol. Gol. Gol işte bu ya. Golle başlıyoruz rahat. Rahatız. Tamam. Tekrar başladılar. Lenormand. Gördü kanatı. Vinicius Junior. Of, güzel tuttu kaleci. Şöyle hücumu ayarlayalım. Lenormand. Arkadaşlar bu arada kanal, kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Foden. Foden. Allah'ım. Keşke çekmeseydim. Keşke geriye çekmeseydim. Güzel pas verdi. Çok fena boşluk var. Boşluğu doldurmaya. Rodri gitti. Rodri pası Arnold. Kontra atağa çıkabiliriz bu arada. Öyle de oluyor zaten kontra atak sayılabilir. Foden, Van Dijk, Van Dijk iki sıfır. iki sıfır dakika yirmi. iki sıfır.
Oyun tekrar başladı. Arnold. Arnold. Foden. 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 Güzel geldiler. Golü yüksek ihtimalle yiyecektik. Saka. Neuer'le bir hata çıkmayı deneyeceğim. Yüksek ihtimalle gol yiyeceğiz ama olsun. Bir de Neuer'le gol atıyormuşuz. Neuer. Adamın hızlı düşük yani yapacak bir şey yok. Kalemiz boş. <laughs> Orta sahadan gol yersek şaşırmayalım. Gol yedik. Yedik. iki bir. Kötü bir deneyimdi. Şimdi yine santra taktiğini deneyeceğim. Gol geldi. Gol önceden kutlayalım önce. üç bir. üç bir. Dakika otuz beş. Rahat. Hadi bakalım. Maç tekrar başladı. Bu maçı kazanırız ya. Adamlar korkudan baksanıza topu nereye atıyorlar. Hemen başlattım Vinicius. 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 Foden. Foden. Foden Vinicius. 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 Ver pasını Messi. Messi direkt vur kaleye. Ay! Kaleci güzel kurtardı. Hemen şöyle hop başlayalım. Yanlış yere pas attı ama. Arnold yanlışlıkla mı gol geldi yoksa olmadı. Rodri gör kaleyi. Yine korner, yine korner. Kısa köşe vuruşu taktiğini kullanalım. İki seçenekten demiştim ama. Öbür seçenek nerede gelmedi? Neyse. Foden. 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 M- Messi. Kaleye. Kaleye. Messi. Penaltı sandım. Yemin ederim penaltı sandım ama. Neyse ilk yarı üç bir kazandık. Top genelde bizdeydi. Değişiklik, değişiklik yapmayı düşünmüyorum.
Bu maçtan sonra da videoyu kapatalım. Ondan sonra işimize bakalım. Neuer, Messi, Mbappe, Foden geçmedi. Ah be. Arkadaşlar bu sene Ballon d'Or'u Rodri kazandı. Rodri kazandı. Peki iki bin yani bu bu sezon kim kazanır? Mbappe gelemedi. Mbappe okey. Olur. Olur böyle hatalar. Musiala. Musiala. Gördü Vinicius. Vinicius. Messi. Messi. Messi alamadılar. Messi direkt. Foden kaleci. Abi Prime Prime Real Madrid'le Prime Barcelona karışımı karışımı bir şey mi bu? Kalecinin kurtarışı zaten bir başka. Direkler. İlla her maç direğe mi vuracağım ben bu topu? Ha bu sefer iki kişi geldi. Foden. Mbappe. Defanslar hızlı geldi. Saka alır bence. Avantaj oynattı hakem. Neuer karşı karşıya kalma ihtimali yok zaten. Hızlı hata çıkmaya çalışıyorum. Abo. Fena geldik. Mbappe'ye doğru bir orta hat-trick. Mbappe yaptı hat-trick'ini. At, attı golünü. Hat-trick. Muazzam. Rahat. Kanatı boş bıraktılar. Musiala. Vinicius. Oho. Rakip saldı ki maçı. Musiala gör kaleyi. beş bir. sekiz bir yapalım bence.
Messi. Foden. Foden. Aa, yeter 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 ya. Kaleci zaten bu maçı yenileceksiniz. Başka seçeneğiniz yok. Daha neyini kurtarıyorsun? Yiyeceksin. Başka seçeneğin yok. Bu arada şu an ben rakip amatörmüş gibi oynuyorum. altı tane en iyi oyuncu attım. Artık efsanevi oynasak desem efsaneviye ben bugün hazırlık maçına girdim. Rakibi efsaneviye aldım. Belki yenerim diye. Yenemedim. En iyi oyuncuya altı atıyorum. Musiala aldı topu. Neuer. Hadi bir son kez daha Neuer'le çıkmaya çalışalım. Kaptırdık. <laughs> Tam kırmızı kart hak ettim. Yani normal. Arkadan kaydık çünkü. Alan diyelim duran top stratejilerine. Şut çekecek. Neuer. Maçın sonucu yani ufaktan belli oldu. on kişiyiz. Foden uzaklaştırırsın bence. Yedik. altı iki. Messi. Artı altı mı? Birazcık çok verdiler. Neyse bir tane daha tıklatırız. Vinicius. Çok kötü şut. Rodri indirirsin bence. İndiremedi. Musiala. Van Dijk koşuyor be. Vinicius. Maç bitti. altı iki kazandık. Maçın adamı Mbappe olur zaten yüksek ihtimalle. Çünkü evet. Hat-trick yaptı çünkü adam. Rakibin kadrosu zaten bu şekilde yani çok kötü. En yüksek reytingli adamları yetmiş yedi yetmiş yedilik bir tane adamları vardı ha. Kalecilerinmiş. Kalecileri de altı tane gol yedi. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup video videoya like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.